Bir saniye, bir, bir dakika durur musun bir?
Altı altı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen zar mı tutuyorsun sen?
Mahir zarı tutmadan nasıl atacağım?
Ay seni Allah kahretmesin. Bir daha atar mısın şu zarı?
Tamam Mahir. Tamam bir daha atıyorum.
At hadi. Yap bakalım. Allah belanı versin zar kere. Oyna. Bir şey söyleyeceğim, ben anlamadım. Ben böyle açta kazandım, kumarda mı kaybediyorum? Hayırdır?
Mars oluyorsun Mahir'cim.
Mars mı oluyorum? Bir saniye bekle. Ben bitti demeden bitmez. Duydun mu beni? Geliyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Niye gelmiyor?
Evet şimdi öldürücü darbe atıyorum.
Ay senin öldürücü darbe atan ne olur atar mısın?
Hazır mısın?
<laughs>
Mahir.
Bravo ama tamam. Kabul ediyorum. Kazandım. Tamam. Şanslı günümmüş. Kapat hadi.
Bence de bitti.
Bravo. Aferin sana kıvırcık.
Hadi kolunun altı.
Ne yapayım?
Kolunu aç hadi altını.
Ay Canfeza ne kadar şımarık çıktın sen ya. Hadi. Geç oldu.
Mahir.
Yatıyoruz. Yürü.
Hayır nereye gidiyorsun ya? Tahsilat vakti borcunu ödeyeceksin.
Sen çok terbiyesizsin ama tamam peki söyle hadi. Sen kararını verdin belli ki çünkü.
Evet sen de ne istersem yapacağına söz verdin.
Evet verdim. Söyle. Çok tatlısın. Hadi iste bakalım ne isteyeceksin.
Bu gece kollarımda uyuyacaksın.
Hı. Nerede?
Kollarımda.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.